Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün İmam Şafii'nin meşhur Da'l Eyyam adlı şiirine başlayacağız. Bu şiir İmam Şafii'nin en meşhur şiiridir ve birçok medresede ezberlenmektedir. Biz ilk iki beytini yapacağız. İlk kelimemiz da' da' ve da'a yeda'u. Bırakmak, veda etmek, terk etmek manasına. Ama bu emir olarak geldiği zaman İngilizce'deki let, let him do, let me do manasındaki bırak yapalım, bırak, veda, yeda'u bırakmak, oradan bırak. Da'il eyyâme, eyyâm günler demek. Günleri bırak diyor. Kendi haline bırak. Da'il eyyâme, günleri bırak. Tef'al, yapsın. Arapçadaki bir kural var, ara ara hatırlatıyoruz. Emirden sonra, emir fiilden sonra gelen fiil muzari cezim olur çünkü onun cevabıdır. Bırak günleri ki işini yapsın manasına. Bırak günleri yapsın. Ne yapsın? Ma teşâ'u, dilediği şeyi yapsın. Ma burada ism mevsul olduğu için şey manasına, yani dilediğini yapsın. Tef'alu neden müennes? Çünkü el eyyam akılsız çoğul. Akılsız çoğullar tekil müennes olur. Yef'alunun müennesi olan tef'alu bu. Ma teşâ'u da aynı şekilde yine eyyam bunun fail olduğu için müennes. Da'il eyyâme tef'al mâ teşâ'u. Bırak günleri dilediğini yapsın. Vatıp nefsen, bu da böyle olarak kullanılır. Tabe nefsehu, tabe nefsen manasına gönlü hoş oldu demek. Bu şekilde kullanılır. Şu nefsen burada temizdir. Temiz konusu şimdilik yine girmeyeceğimiz bir konu. Bunun böyle kullandığını bilelim. Min tıybi nefsi mesela gönlünden gelerek, gönlü hoş olarak vermek, yapmak manasına var. Burada emir olduğu için ve tıp nefsen ve gönlünü hoş tut. İzâ hakeme, hüküm verdiği zaman el kazâ'u kader. Maturidilerde kader, kader demek. Şeylerde ise, Eşarilerde ise, Şafilerde bunun içinde kaza kader diye tercüme ediliyor. Dolayısıyla buradaki el kazâ'u kader diye tercüme edeceğiz. Da'il eyyâme tef'al mâ teşâ'u. Bırak günleri dilediğini yapsın. Vatıp nefsen ve gönlünü hoş tut. İzâ hakemel kazâ'u. Kader hükmünü verdiği zaman, hüküm verdiği zaman gönlünü hoş tut. Ve lâ tecza' cezi'a yecze'u. Burada cezi'a yecze'u saberanın zıttı, tahammül etmek, sabretmenin zıttı, sızlanmak, şikayetçi olmak gibi manaları geliyor. Ve la tecza, sızlanma.
Sabırsızlık gösterme. Lihadisetil leyali. Hadise olay demek. Leyali gecelerin olayı için sabırsızlık gösterme. Buradaki olaydan kasıt daha çok sıkıntı. Geceleri insanı yalnızken özellikle basan hafakan ya da o bütün sıkıntılarını, düşüncelerinin gelip uykusuzluk hali getirmesi, sıkıntıya sokması insanı. Bunlar diyor gecelerin sıkıntısına, sıkıntılarına sızlanma, sabırsızlık gösterme. فَمَا لِحَوَادِثِ الدُّنْيَا. Havadis, hadise kelimesinin çoğulu. Dünya olaylarının, sıkıntılarının yoktur. Çünkü m olumsuz, li harfi cerle başladığı için, bu şibih cümle başa geldiği için vardır diyeceğiz. M olunca yoktur. Dünya hadiselerinin, dünya olaylarının, dünya sıkıntılarının yoktur. Nesi yoktur? Bekaun, kalıcılığı yoktur. El-Baki mesela şeylerde, mezar taşlarında huvel baki yazılır. Yani herkes fani, küllü men aleyhe fan. Yeryüzündeki herkes fanidir diyor Allah Teala. Ve yebka vechu rabbike, ancak Rabbinin zatı kalıcıdır. Vechu rabbike zil celal vel ikram buyuruyor ayet. O yüzden mezar taşlarına huvel baki yazılır. Kalıcı olan odur, o Allah'tır. Hepimiz faniyiz manasına. Dolayısıyla kalıcılık ebedilik demek. Dünya olaylarının, hadiselerinin, sıkıntılarının kalıcılığı yoktur, ebediliği yoktur. Hepsi bitecek. Dolayısıyla dert etmeye değmez. Ve la tecza, dolayısıyla dert etme, li hadisetil leyali, gecelerin sıkıntılarını dert etme, düşüncelerini dert etme. Çünkü dünya sıkıntılarının kalıcılığı yoktur. Şimdi baştan bir daha alalım. Ne diyoruz? Da'il eyyâme tef'al mâ teşâ'u ve tib nefsen izâ hakemel gazâ'u ve lâ tecza li hâdisetil leyâli femâ li havâdisid dünya bakâ'u. Bunu defalarca böyle okuyup, okurken de anlamını <laughs> aynı anda zihnimize getirecek şekilde ciddi ciddi tekrarlamamız lazım. Böylelikle iyice kavradığımız zaman şiiri sevmeye başlarız. Şiiri sevebilirsek, anlayabilirsek Arapçayı severiz. Arapçayı sevdiğimiz kadar, anladığımız kadar da Kur'an'ı severiz. Kur'an'ı daha çok okuruz. Kur'an'ı imanımız artar. Bunları bu şekilde anlamamızda fayda var, bilmemizde fayda var.